Offline oldu.
Neden ki?
I don't have any idea. Yayın patladı pampa. Dur bakalım. Bir çıkıp bakalım mı?
Tamamen mi patladı?
Online olmasak ama zaten şu anda oyunda da olmayız herhalde. İnternet bağlantısı sıkıntı yok. Bandwidth'te de sıkıntı yok. C P U biraz. Ha, geri geldi. Burada Uplay'den şunları kabul edelim de. Evet, devam ediyor muyuz Gökhan'cığım?
Gidelim daha da bitirelim.
Daha gidelim bitirelim olayı diyorsun değil mi?
Hmm, dağa çıkalım.
Stream geri dönmüş bu arada.
Record kapanmış.
Record hiç açık değildik. Açamadık record'u.
Niye?
Maalesef böyle bir e, ayar problemi yaşadığımız için record'u açamadık Gökhan'cığım.
Hmm.
O yüzden bunun tekrarı olmayacak. Canlı canlı ne izlediyse.
O yüzden kendinizi özel hissedebilirsiniz arkadaşlar. Bu görüntüleri bir daha hiçbir zaman yaşanmayacak. Arabamız da tertemiz olmuş bu esnada. Baya baya yolda gezmek keyifli yalnız. Şehirler arası yolculuklar falan. İsterseniz kenara çekersiniz, ufak bir kasabayı araştırırsınız. Yani keşfetme olayı güzel oyunda.
Ya büyük bir haritası var ve o büyük haritasının hakkını vermiş herhalde Gökhan.
Evet. Yani şehirler arası yolculuğu hissettiriyor. Bu nasıl bir dönüş lan böyle? Ha, dağa çıkıyoruz değil mi? Pardon.
<laughs>
Tanker geçiyor falan. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Silver Hills.
Mesela yaptığımız hareketlerden dolayı da Gökhan belki dikkat ettiysen para kazanıyoruz oyunda.
Yalnız burada polis var. Evet, olabilir.
Burada ne güzel ya.
X P de kazandırıyordur büyük ihtimalle. Şimdi polis, tabi polis değişti artık, araziye çıktık. Buraya jandarma bakıyor.
Mert demiş ki beta'yı oynamak için ne yapmamız gerekiyor? Beta'yı oynamak için arkadaşlar zannedersem ön sipariş ee, yapmanız gerekiyor oyunu veya bir yerden oyunun kodunu bulmanız lazım. Veya kapalı beta'ya kayıt olursanız hasbelkader ee, size de bir kod gelebilir.
Z'miş ya korna.
Hı hı.
Şey. Ee, lambalar.
Lambalar yok.
Farlar.
Smartphone var istersen, akıllı telefon.
Clear roster, notification, I D, clutch, grab. Vites gördüğünüz gibi manuel alabiliyorsunuz. Menu case. İki app. Yok, lamba yok mu ya? Sinyal vermek istiyordum ben. Nitro, handbrake yok. Vallahi yok.
Hadi Gökhan şöyle bir karlı bölgeye git de programın sonuna doğru bir akalım. Bir el Outlast yapın. Outlast'ı de başka zaman arkadaşlar.
Kim polis vardı önümde? Nereye gitti polis? Bu mu?
Yok be, polis değil o.
Polis vardı ama polis de o bir ara.
Var mıydı?
Kaybolmuş.
Canım sen durdun köşeye çektin aracı.
Bir de yakaladık işte öndeki aracı.
Yollar güzel ya.
Radius'tan uzak dur diyor. Ne bu Gökhan?
Ha şey, Watch Dogs muhabbeti bak.
Ha, birisi senin oyunu.
Kırmızı daire beni yakalarsa polis yak- şey, takışacak büyük ihtimalle.
Öyle mi?
Evet, laps diye ağaca çarpmaya iyiydi.
Gökhan geliyor Gökhan.
Geliyor geliyor. Allah kahretmesin.
Gökhan titretiyor.
Bas. Bas lan bas.
Bas gaza.
Gaz.
Gökhan titret diyor Gökhan.
Ha, escape skill. Ha, bu da a, kaçma temalı bir mini oyun.
Bir titreme geldi mi sana yakalandıktan sonra?
Yok.
Evet.
Düz gitsek.
Gökhan böyle DayZ olsa ya. Arabalı arabalı. DayZ'e bir araba gelse artık ya.
Gelmemiş ya daha. El bombası gelmiş. DayZ el bombası gelmiş. Duyuyor musun?
Ne?
El bombası gelmiş değil.
DayZ'e el bombası gelse var ya. <laughs> Harbi diyorum.
Gelmiş lan abi diyorum.
Harbi mi? Kanka seni kurtarmak için el bombasını üzerime saracağım, tamam mı? Pimi çekeceğim. Adama yapışacağım böyle. <laughs> Birlikte öleceğiz.
Oo, otobanlara bak.
G T A beşi artık herhalde arkadaşlar yeni nesilde oynarız.
P C'de P C'de.
P C'de mi? Yeni nesil veya P C'de oynarız. Gökhan P C'ci olduğu için öyle bir seçeneğimiz de var. Bakalım ama artık yeni versiyonunu bekliyoruz. Öyle söyleyeyim en azından. Yeni nesil demeyelim de yeni versiyonunu bekliyoruz. iki bin on beş iki bin on dört sonbahar versiyonunu bekliyoruz.
Bir F beş atsana oraya ya.
F beşimizi yapalım. Mesela değeri bilinmeyen Blur demiş arkadaşlardan bir tanesi. Blur'u oynamış mıydın Gökhan? Bence değeri bilinmeyen yarış oyunlarından bir tanesiydi Blur.
Oynadım. Onda bazı mekanikleri iyi yapamamışlar galiba. Yapamamışlardı sanırım. Blur şeye benziyordu bayağı. Kart oyunlarının şey gerçekçi versiyonunu.
Mario Kart'ın şeyini almış, özelliklerini almıştı. Evet, onu gerçekçi bir hale bürümüştü. Aynı dönemde şey çıkmıştı. Disney'in, Disney Interactive'in geliştirdiği bir araba yarışı vardı, hatırlıyor musun? Harita dinamik olarak değişiyordu.
Split screen. Şey, split second.
Split Second, <laughs> aynen öyle. O Split Second daha fazla ilgi çekti ve daha fazla sattı.
Onun devam oyununu yapmadılar lan.
Ha, ağzıma vardı. Onun bir devam oyunu gelmedi. Yani o tarz oyunlar e, açıkçası beni daha fazla cezbediyor.
Zevkliydi, biz bayağı oynardık onu P S üçte.
Lan bizim yayına niye reklam koymuşlar lan? Bizim ortaklığımız yok, bir şeyimiz yok. Bizim üzerimizden para kazanıyorlar Gökhan.
Az kaldı herhalde daha. <clears throat>
Yayında kalite ayarlarını arkadaşlar aşağıdan açıp kapatabiliyorsunuz. Şu anda bizde var.
Yalnız bir şey diyeyim sana.
Medium, High, Low, Mobile diye de değişiyor. More, Forza Horizon mu bu mu? Vallahi arkadaşlar çok uzun süre oynayıp da bu karar vermek lazım. Çünkü The Crew'un baştan beri, canlı yayın başından beri belirtiyoruz. Tamamen online içeriği çok önemli.
Ha, sürüş dinamiği olarak derseniz ben şahsım adına Forza Horizon'ı tercih ederim. Ama crew, yani takım olarak, grup olarak yaptığımız şeyler, etkinlikler belki çok daha keyifli gelecektir ve e, The Crew'u tercih edebilecek hale geleceksinizdir. Ama dediğim gibi uzun süre oynamanız lazım. Daha fazla etkinlik görmek lazım The Crew'dan. Böyle boş boş arazi gezmekle olacak iş değil. Gerçi boş boş da gezmiyorsunuz. Sürekli olarak etkinlikler çıkıyor karşınıza.
Güzel ya böyle. Single takılmak da çok keyifli. Şey, yavaş yavaş kullanıma alıştım bu arada arkadaşlar. Fark etmişsinizdir belki. Yakında drift, drift yapmaya da başlayacağım yani.
Nasıl, beğendin mi?
Güzel ya. Fena değil.
Yamalı yollarda o yamayı hissediyor musun Gökhan peki?
Yok.
Hafif böyle bir araba tırıp titrese falan ne güzel olur değil mi aslında?
Bu arada e, buralar karlı değilmiş ya.
Eee neliymiş peki?
O şeymiş. Haritaya sisli görünümüymüş.
Aha işte. Arkada karlı dağlar var.
Bak gittikçe yeşilleşiyor.
Bak az kaldı, geldik ama. Nasıl yeşilleşiyor oğlum? İşte yaklaşıyoruz biraz da.
Yok şuralar diyorum bak.
Ha orayı diyorsun, tamam anladım. Ben şu bölgeyi diyorsun zannettim.
Ha şurada mı başlıyor karlar?
Bak burada yavaş yavaş başlıyor. Bak karlı bölgeye doğru geliyoruz.
Ha tamam, şu virajdan sonra.
İki viraj sonra kendimize
Araba niye duruyor ki? Gerçi online olduğu için devam eden bir dünya değil, seni durduruyor demek. Şu kargalar da hep aynı şekilde uçmasa.
nasıl uçsunlar istiyorsun? Güvercin gibi taklatsınlar mı Gökhan? <laughs> Çipet pet pet pet.
Şey olsun, aracın camına çarpsın falan, cam çatlasın falan, böyle gerçek detaylar olsun. Otobanda giderken.
Yani işte o detayların işine girdiği zaman da herhalde oyun... O neydi ya, bir dakika, sol tarafta bir şey gördüm mü? Amerikan bayraklı bir şey uçuyordu.
Ha.
Ha, balonmuş o.
Reklam galiba.
Black Hills diyor. Bak ağaçların üzerinde yavaştan bir karlar oluştu Gökhan.
Oo, yol kayacak mı? Aynen.
Hissediyor musun?
Evet. Dur bakayım. Biraz daha.
Nitro ile kayarsan yani bayağı bildiğin şu dağın ardına gitmen lazım, kaymanın ardından.
Yok, virajda bakacağım. Ha, evet evet. Daha bir kıç atmaya başladı. Ama çok da fazla kaygan değil şu an. Normal gibi.
Mesela final result dedi ve sana yirmi yedi lira para kazandırdı oyun Gökhan. Acaba evet, driftine istinaden bu parayı kazanıyorsun Gökhan. Başarılı driftlerine istinaden para basıyorsun. O ne lan?
Oo.
Ayı var. Kovala yok.
Hayır lan.
<laughs>
<laughs> Yalnız karnın ortada siyah ayı da ilginçmiş.
Ne olacaktı ya?
Kutup ayısı olmayacak mıydı?
Ne oldu lan, o kadar da, o kadar da kuzeye gelmemişizdir.
<laughs>
Koş lan şunu kovala.
Aa. Dikkat ayı çıkabilir tabelası görmedim ben hiç.
Evet, dikkat ayı çıkabiliyor. Kastamonu mu lan burası? <laughs> Kovala kovala.
Ay yok iyiymiş bu. Yalnız
Araba bembeyaz oldu yalnız. Çok yalandan da olsa. Araç karlanmadı diyor.
oğlum
Şöyle Ghost of Sparta gibi bir şey olduk.
<laughs> kafana gözüne indirdin. Orada. Ver gazı, ver gazı. <laughs> Anladı yalnız senin şeyini. Arka planda çalan müzikle birlikte gerçekten güzel bir ahenk oldu. Ayı kovalamaca Gökhan.
Evet, geldik karlı noktalar, işte budur. Atmosfer değişti. Hafif bir karlı böyle görüş azaldı. Sis farlarımızı yakmamıza gerek oldu. Sis farı demişken korna bastığınız zaman ortadaki farları yanıp söndürüyor otomatikman. O da öyle bir detay işte.
Oyun, Beyond Two Souls'a biz oyun serisi yaptık zaten ya. <laughs> Birisi yapsana güzel olur demiş ama.
Evet, YouTube'da var, bizim sitede de var arkadaşlar. Oyun serisi sayfasına baktığınız zaman tüm oyun serilerimizin tüm yayınlanmış bölümlerini görebiliyorsunuz.
YouTube'da ve bizim sitede var. Ee, biz Beril'le birlikte Among the Sleep'i çektik arkadaşlar. O da yakın süre zarfında yayınlanmaya başlayacak. Sizi çok bekletmeyeceğiz. Onun ardından bir tane daha aklımızda şu anda bir korku oyunu var yapmayı istediğimiz. İnşallah onu da gerçekleştireceğiz. Bu oyunda amaç nedir? Prensesi mi kurtarıyoruz demiş.
Hangi oyunda?
Bu oyunda.
Hmm. Kaleye gidiyoruz işte.
Şu anda kaleye gidiyoruz.
Fırtına çıkacak.
Evet, başka bir şey var mı Gökhan? Ayıp.
Ayı.
O artık şeye gidiyor.
Karlı noktada fix demek ki o.
Geyik meyik çıksa aslında mesela yeşillikli bölgelerde ne kadar güzel olurdu ama biz yolda görmedik tabii ki.
Hmm.
O ne işaretiydi Gökhan?
Oo bak altmış dokuz görüyor musun? Yani bayağı ileriki seviyelere geldik şu anda.
Yani buralar bizim bura, buralar bizim harcımız değil yani o zaman Gökhan.
Hani M M O'da oyunda olur ya böyle senden çok yüksek seviyeli, sen onsun.
Evet Gökhan'cığım, eklemek istediğim bir şey yoksa yayınımızın da sonuna gelelim istersen.
Tamam, sen kapanışı yap o zaman.
Kapanışı yapalım mı?
Ben de şöyle biraz etrafı yıkayayım.
Sen etrafı yık, onu yıkamadın tabii. O neydi ya? Adamın hiç istifini bozmaması da.
Oradan bir şey geçti ama. Ben şöyle bir çorba içeyim ya burada.
Şöyle bir Kızılderili çadırına girsene kanka.
Birader, burada çorba içilecek yer var mı?
Barbaros diye okudum.
Dur bakayım.
Barbara'nın ızgaraları.
Nasıl açıyorduk şeyi?
Onu şeyde açıyorsun ya kanka.
Kapıyı da açamıyor muyuz?
Game modunda açıyorsun.
Hayır.
Pardon, araç kişiselleştirme noktasında açıyorsun.
Çadır diyordun, geldik. Çadır çadır dedin. Al. Evet Hacım. Ne diyorsun?
The Crew için mi?
Evet.
Ya The Crew'yu bence e, Gökhan biraz daha toplumla birlikte oynamak lazım. Başta da belirttiğim gibi solda bir acayip bir olaylar oldu bu arada. Yani online içeriğine bakmak lazım. Sürüş dinamikleri fena değil. Çevre etkileşimi, diğer araçlara çarptığınız zaman o sürüş dinamiği çok da etkilenmiyor. Savrulmalar vesaire çok da gerçekçi değil açıkçası. Ya bir farklı bir araba yarışı bir kere. Hani bir farkı var kesinlikle. Şu ana kadar görmüş olduğumuz araba yarışlarından farklı. Ama bu farkını online içerikte sunduğu için şu noktada çok da fazla bir şey söyleyemiyorum. Ama böyle gerçekçi bir e, yarış simülasyonu arıyorsanız bu oyun size göre değil arkadaşlar.
Bu kardan adamı yıkarsak oldu diyecektim ama.
Olmamış.
<laughs>
Şöyle yapalım o zaman. Kokpit pilotuna geçirsen onu kanka. İkinci kişi olsun. Böyle.
Şöyle yapacağız o zaman. Evet, sen devam et.
O yüzden birkaç tane online etkinliğe katılmak lazım. Takım kurmak lazım. Crew dediğimiz grubunuzu kurmak, kurmak lazım. Diğer takım takımlara karşı böyle meydan okumalar olması lazım. Mesela Gamescom'da biz öyle yaptık. dörde dört maçlar düzenledik. Heh, o da ben olayım yanında. dörde dört maçlar düzenledik ve karşı tarafı yoldan çıkartmaya çalışıyorduk. Aslında bir nevi burnout gibi. Ve işte en sona kalan takım birinciliği oynuyordu vesaire. Bu tarz oyunlar var. Oyun içinde oyun var diyelim. Yani bunları görmek lazım aslında. Bunları gördükten sonra net bir şey söyleyebiliriz The Crew hakkında.
Evet, yani özellikle online, açık dünya ve kişiselleştirme üzerine odaklanmış bir oyunda arkadaşlar sizlere sadece açık dünyanın bir kısmını gösterebildik. Ne doğru düzgün kişiselleştirme gösterebildik ne de diğer oyuncularla pek fazla etkileşim gösterebildik. Bu canlı yayında şimdilik hani oyunun bir şeyler gelecek vaat ettiğini söyleyebiliriz. Ama kesin kararlarımız için tabii ki daha fazla oynayıp daha fazla deneyim etmek lazım.
Tabii bir de acaba bir ilk izlenim falan gerçekleştirir miyiz bunu?
Evet evet, bir ilk izlenim videosu ayrıyetten.
Ayrıca bir ilk izlenim videosu da yapıp e, fikirlerimizi orada da beyan edebiliriz arkadaşlar.
Uçtu oradan bir şeyler.
Tabii böyle bir gariplikler oluyor Gökhan ya. Bunlar zamanla güncellenerek vesaire de hani oyun çıkışında da bu olaylar olabilir diye düşünüyorum. Belki çıkışından sonra şey yaparlar.
Evet arkadaşlar, böyle dağların bayırların içerisine doğru yardırırken belki bir dağ evi, bir gölle karşılaşırız diyerek.
Hadi bakalım ne göreceksin.
Göremiyorum hiçbir şey.
Şu anda göreceksin Gökhan. Gördün. Al.
Bu tutmamış, olmamış.
<laughs> Buz tutmamış olmamış.
Şimdilik Crew'den o zaman aktaracaklarımız bu kadar. Sen
Aktaracaklarımız bu kadar arkadaşlar. Canlı yayınımızın sonuna geldik. Eve nasıl gideceksiniz? Bakalım İ E T T <laughs> en son kaçta vardı bizim oraya bilmiyorum. Evet arkadaşlar.
eve fast spam olacağız arkadaşlar şuradan.
Gökhan sen beni bırakırsın artık ya.
Gel ya, ben seni Crew'deki şu araçla bırakırım.
Şuradan bırak. Kartal'a falan.
Evin neredeysin?
Kartal'da kanka.
Daha da uzaklaşabiliyor muyuz hatta?
Kartal Kurfalı'da.
<laughs>
Biraz da dünyayı döndürebilirsek.
Aa, New York'ta açık.
New York mu açık?
Değil mi açık?
Her yer açık ya, gidebiliyorsun herhalde.
Yok yok, fast travel için diyorum.
Ha, fast travel için bilmiyorum.
Yalnız binalar falan da üç boyutlu yapılmış. Böyle bir
Evet, harita bayağı bir
fast travel kapalı. O da açık mı?
detaylı bence. Hele hele derine indiğin zaman sokaklar vesaire şu bu net bir şekilde gözüküyor.
O da. Tamam.
Ama esas olay bizim Detroit herhalde. Detroit'ten
Aynen, buradaki görevleri yapacaksın ki sana X P'leri versin, seviye atla.
diğer yerlere gidebilirsin. Baksana her yerine yanıyor dönüyor.
Şöyle fast travel yaptık mı dağlardan direkt şehre ışınlanırız. Oha! Yalnız baksana acayip hızlı lan.
Ne oldu? Fast travel mı?
Laps diye geldi yani oradan.
Evet, bu kadar büyük bir haritada değil mi? Buraya kadar gelebiliyor olmasa.
Aynen. İyi.
Güzel.
Güzel. Evet arkadaşlar, yayından bu kadar diyoruz. Bir sonraki yayında ve bir sonraki B S C videolarında görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Daha e, nizami yayınlarımız olacak arkadaşlar. Yayın akışımızı tabii sizlerle paylaşacağız. Bu da hani The Crew çıkmışken kapalı betasını hep birlikte oynayalım. Hep birlikte deneyelim istedik. Canlı yayına katılan bütün arkadaşlarımıza, bütün takipçilerimize teşekkür ederiz. Yine nice nice canlı yayınlarda görüşmek üzere. Ne oldu lan? <laughs>
<laughs> Oradan çılgın gibi zıpladı rodeo yaparcasına. Evet, Zoe arıyor arkadaşlar. Biz Zoe ile görüşmeye gidelim.
Biz bir Zoe'yi arayalım.